Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas that shiver. Thinking about South Lake, thoughts on the river.
Merhaba arkadaşlar. Bu videoda maket bir gitar yapacağız. Ee, bu gitarımız sadece süs amaçlı, duvara asma amaçlı. Yani çalınabilecek bir gitar olmayacak ama görüntü itibariyle e, birebir bir gitarı andıracak. E, şimdi yapımına başlıyorum. Yapım oldukça basit. Şablonu hazırladım. Şablonu e, sizin için de videonun açıklamalar kısmına bıraktım. E, daha doğrusu bırakacağım. E, orada da e, şablonu verirken eğer gerek görürsem daha da basitleştireceğim, numaralandıracağım en azından gövdesi ve sapları olacak şekilde. Bu arada e, fazlalık kısımları kesmemiz gerekiyor. Bunu zaten e, diğer çalışmaları izleyen arkadaşlar biliyordur. Yine de ben hatırlatma amaçlı sizlere söyleyeyim. Aynı şekilde şurada gördüğünüz şu fazlalık çizginin bittiği yer mesela bakın. Buradan burayı kesip attığım zaman diğerinin üzerine tam oturacak şekilde ayarlanmış. Şimdi ikinci aşamaya geçtik. Burada parçaları çizerek mukavadan kesip çıkaracağız. Arkadaşlar bu bölümde yapıştırma işlemine geçiyoruz. Ee, yapıştırma işlemini ben sıcak silikonla yapacağım fakat e, isteyenler veya ol, e, sıcak silikon olmayanlar e, Bali, Uhu tarzı yapıştırıcılar da kullanabilir. Şeyi kullanmayın. Eğer mukavva kullanırsanız kesinlikle Japon yapıştırıcısı kullanmayın yalnız. E, aradaki fark şu olacak arkadaşlar. Sıcak silikon çok daha e, pratik. Daha çabuk yapacaksınız. Ama eğer yoksa e, diğerleri biraz sizi uğraştıracak sıcak silikona göre. Ama sonuçta aynı işlemi görecekler.
Arkadaşlar gitarımızın son hali. Ee, şimdi gitarımızı artık yüzeyini tamamen tutkalla kapladıktan sonra isteyen sprey boyayla, isteyen de akrilik boyayla veya guaj boyayla e, boyama işlemine geçeceğiz. Akrilik ve guaj boya kullanacak olanların e, şey tutkal işlemini yapmasına gerek yok. E, tutkal işlemi yapacak olanlar sprey boya kullanacak olanlar yapsın. Arkadaşlar e, tellerimizi tabi bağlamak istersek e, bağlayacağımız yerleri ayarlamaya çalışıyorum şimdi. üç sola üç sağa olacak şekilde şöyle eşit aralıklarla mümkün olduğu kadar biraz daha yukarıya. Şöyle. Ee, oraya silindir şeklinde parça yerleştireceğiz arkadaşlar. Yani bu her şey olabilir. Kartondan da kesebilirsiniz. Ee, veya ne bileyim silgi olabilir. Başka bir şey olabilir. Aklınıza gelebilecek her şey olabilir. Ben e, sıcak silikonun kendisi silindir şeklinde olduğu için direkt bunu kullanacağım. Daha pratik olacağı için.
Arkadaşlar, e, şu sapın hizasında aşağı yukarı şu bölümlere gelecek şekilde bir parça daha keseceğiz. E, yüksekliği oluşturan kısmı. Şimdi onu da hemen kesip yapıştıralım. Arkadaşlar, e, sap kısmında e, çizgileri siyah yapacağım. E, şey pardon. Gitarı siyah yapacağım için çizgileri çizmem zor ol, zor olacak. O nedenle e, o bölümlerin kendi doğal renginde kalması için lastikler yerleştirdim oraya. Boyadıktan sonra lastikleri çıkaracağım. Şu uç kısımlarında boyanmasını istemedim. Ben boyanmasını isterseniz bantlamaya da gerek yok. Şimdi boya işlemine geçebiliriz. Arkadaşlar şu anda boyası bitti. Ee, ben karışık renkler tercih ettim. Siz de kendi isteğinize göre canınız nasıl istiyorsa boyayabilirsiniz. Şimdi arka tarafında desen olarak şöyle bir desen seçtim. Siz de internetten istediğiniz herhangi bir deseni bulup keserek e, istediğiniz yerine yapıştırabilirsiniz. Ben arkasına yapıştıracağım. Aslında ön tarafında yapmayı düşünüyordum. Fakat çok fazla da uğraşmak istemiyorum artık. Bitirmek istiyordum. O yüzden ön tarafıyla uğraşmayacağım. Ben size arka tarafta nasıl yapıştırılacağını göster göstereceğim zaten. Ee, aynı mantıkla isterseniz ön tarafına da süslemelere devam edebilirsiniz.